Aslı!
Arda,
Aslı!
Efendim?
Ne yapacaksın bu Kerem'le?
Aslı'nı geçmem Arda.
Evet.
Bence Aslı'yla barışmam lazım.
Ben bu Kerem'den kurtulmak istiyorum ya.
Benim Aslı'yla barışmam lazım Arda.
Kurtulmak istiyorsun değil mi? Aslı! Seni doldurmak gibi olmasın ama gerçekten o kadar pahalı bir telefon alınamaz ya.
iPhone 16 Pro Max almış hem de.
Hayır! iPhone 16 Ultra Pro Max almış. Ultra, Ultra,
Ne?
Hayır hayır.
evet.
Beni çok kızdırdı.
Yanlış söylüyorsun. iPhone 16 Note Ultra Pro Max aldım.
Oo, Aslı bu daha pahalı.
Evet, çok pahalı.
Aslı, duydun değil mi?
Kerem!
Aslı barışalım lütfen, barışalım bak.
Kerem! Hayır dur.
Komiserim bizi alkışlayın.
Ya bir sus Kerem ya.
Hayır, Aslı haklı.
Aslı.
Aslı haklı. Barışma Aslı, barışma.
Ya Arda'yı evden kovacaksın ya da beni. Karar ver birinden.
Ama Arda küçük Aslı bunu benden isteme lütfen.
O zaman ben de gidiyorum.
Yapma bunu.
Hayır. O pis fakir gidecek.
Ama o küçük çocuk Arda
Evimize pis koktu.
Aslı sen çok haklısın. Sakın barışma Aslı, sakın.
Hayır.
Komiserim siz de bizi barıştıracaksanız yapın yoksa karışmayın.
Hayır, barıştırmam. Aslı haklı.
Gibi karıştırıyorsunuz her şeyi.
Aslı. Aslı sen haklısın. iPhone 16 Ultra Pro Max ne demek ya?
Dur düşüneyim.
Onu da alacağım bak, onu da alacağım.
Hayır.
Ona da sürprizim var.
Önce Aslı'ya alman lazımdı. Sen Aslı'ya bakman lazımdı.
Ama Arda canı sıkılıyordur evde o yüzden.
Ben mi önemliyim? Yoksa o pis fakir Arda mı önemli? Tabii ki de ben. Artık sana küstüm.
Ben Arda'yı seçiyorum.
Evden gidiyorum.
Ben Arda'yı seçiyorum.
Hadi gel.
Git tamam git.
Aslı gidelim kız. <laughs>
Evet.
Arda git.
<laughs>
Aslı beni bırakıp gitti Arda.
Hadi gidelim. Pis fakirler.
Ama sen çok düşünmelisin.
Zaten hepsi bu küçük veledin yüzünden oldu.
Ben
Hadi gidelim Aslı.
Evet.
Bırak komiserim siz beni bırakın ya.
Hadi Aslı gidelim.
Yürü.
Çık Aslı çık.
Nereye?
Arda. Aslı da gitti. Ne yapacağız biz şimdi?
Bilmiyorum.
Ben seni seçtim. Sen de bana bir akıl ver. Aslı'yı benim nasıl getirmem lazım?
Galiba ona tabletle iPhone almam lazım.
Evet, çok güzel fikir. Tablet komiserim.
Evet.
Aslı'ya bir tane tablet alsak beni affeder mi?
iPhone bir de iPhone'da tablet al.
Yani ben hiç affetmesini istemiyorum ama.
Ya komiserim siz de Allah için yapmayın ya. Bak ocağınıza düştüm komiserim. Bir yardım edin ya.
Olabilir.
Bir yardım edin bana.
Sen hani Aslı'yı seviyordun?
Seviyorum.
E bu ne? Bu Arda kim?
Ona iPhone Tab 10 Ultra Pro Max alacağım.
Kaç?
iPhone Tab 10 Ultra Pro Max.
O tam 10.
Yardım edin.
Ne? Ay Kerem, Aslı'nın sesi geliyor Kerem.
Aslı. Dur Arda sen burada bekle. Aslı. Ne oldu? Aslı ne yapıyorsun Aslı?
Aslı.
Aslı bayılmış Aslı.
Aslı.
Aslı kalk Aslı.
Bak senin yüzünden işte Kerem.
Aslı kalk Aslı. Aslı ne oldu? Aslı ne oldu Aslı?
Senin yüzünden akılsız Kerem senin.
Ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım komiserim? Sakın burada.
Sen bunu üzdün. Aslı kalk Aslı. Kalksana kız.
Aslı kalk Aslı. Aslı kalk.
Aslı.
Aslı kalk. Ayağa kalk. Kalk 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 kalk. Kalk Aslı kalk.
Aslı kalk Aslı. Ne oldu?
Aslı. Aslı gel sana çok güzel bir sürprizim var Aslı.
Tansiyonu düşmüş galiba. Aslı kalk kalk gel kız gel.
Kalk Aslı kalk. Aslı kalk, gıdıklıyorum seni, kalk hadi.
Aslı! Ne oldu bu Aslı'ya? Ambulans mı çağırdın? Ne oldu Aslı, ne oldu?
Aslı gel.
Anlat, ne oldu?
Ne oldu sana?
Kanka! Aslı kanka!
Aa, örümcek ısırdı beni.
Ne oldu? Örümcek mi?
Örümcek mi ısırdı? İlaç getireyim sana Aslı.
Şu pis fakir Arda'dan geldi o örümcek.
Bence de kesin.
Hayır değil Aslı gel.
Baksana her tarafı böcüklü.
Aslı. Aslı gel sana bir sürprizim var Aslı.
Ya sen de beni neden korumuyorsun Kerem?
Ben seni çok seviyorum Aslı.
Bir
Doğru.
Çok seviyorum çok.
adamını da alamadın ya, git.
Çok seviyorum Aslı çok.
Git git. Git.
Çok seviyorum.
Ya sus ya, git.
Aslı sana sürprizim var.
Sen sus ya, git evimden.
Gerçekten sana sürprizim var Aslı.
Oo, git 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 git.
Aslı kov onu kov.
Git git git.
Aslı kov onu evden, defolsun gitsin.
Git git.
Aslı gel kız, iki kahve içelim.
Bir daha da gelme bir de.
Aslı iki kahve yapsana kız, kahve içelim hadi.
Evet. Sen uyan sen de.
Anca ağlıyor bu da pis fakir. Sus. Aslı bir tane boşuna sussun. Bir tane boşuna sussun.
Dur. Sine şimdi akıllanır.
Evet. O bayıldı çok şükür ben bundan da kurtulduk.
Hadi.
2 dakika bir kahve yap kız. Kahve mi yapıyorsun? Hamur mu yoğuruyorsun?
Hayır.
Hey.
Elektrik faturası gitmiş yine.
Allah sizi kahretmesin.
Ya uyu Kerem ya. Dur lan.
Gel gel Aslı gel.
Elektrik faturası gitmiş, Kerem yine ödememiş. Beni çok kızdırdı gerçekten.
Ete terek mi? Ete terek mi? Ete terek mi Aslı? Uy, geldi.
<laughs>
<laughs> Aslı geldi.
Açmayın Dudu, açmayın.
Bence de açma hemen kız.
Ceza olsun.
Evet. Açma Aslı, açma. Sürpriz mi? Aslı? Kız bu sana ne sürpriz yaptı Aslı?
Aa, hemen sürpriz alalım, bir de yine kovalım mı?
Ha bence bakalım, eğer ucuz bir şeyse kovalım ama eğer pahalı bir şeyse affedelim, ne dersin?
İyi bir gün.
Hadi git aç git. Ay fakir.
Acaba çok merak ediyorum ne var?
Yüz verme Aslı, yüz verme. Aa geldi fakir.
Niye kapıyı açmıyorsun Aslı? Sana sürprizim var dedim.
Bence yalan söylüyor Aslı.
Hayır. Aslı ben sana yalan söyler miyim? Gel bak sana ne aldım.
Eline bak, eline.
Ya bak.
Eline, eline, eline.
Aslı bak sana ne aldım Aslı.
Aman Allah'ım.
iPhone tam 10 Ultra Pro Max.
Bu çakma mı yoksa?
Ne çakması komiserim? iPhone 16'sı. Bak benim kafam karıştı. iPhone 10 tam Ultra Pro Max bu. Siz biliyor musunuz bunu?
Bu nasıl bir telefon markası be?
Tam 10, tam 10 Ultra Pro Max bu. iPhone, iPhone. Aslı'ma aldım bunu.
Beraber yap.
Benimle barışsın diye onu aldım. Barıştım Aslı.
Aslı barıştın mı?
Barıştım.
Aa, Aslı! Saçmalama kız! Hemen barışır mıyız?
Aslı barışma.
Bu 5000 lira.
Hayır.
Bu 50 bin lira.
Barışmadım git.
Aslı hemen barışma.
Barışmadım.
Oo bayıldı bu Aslı. Hemen gel kontrol edelim. Gel gel. Tableti hemen kontrol edelim gel. Bayılmış bayılmış. Oh çok güzel oldu. <laughs> Aslı gül gül.
Ya, bu da <laughs> 17 Pro Max.
<laughs> 17 mi? Gerçekten mi?
Evet.
Aslı bırak o bayılmışken bizi tableti kontrol edelim. Ay ne kadar güzel Aslı.
Korumalı.
Evet korumalı.
Ya bu Arda'yla mı oynuyor?
Ay bu niye ağlıyor bir tane boşuna Aslı bayılsın buna. Ah bayıldı tamam. Oh be.
<laughs>
<laughs> Aslı. <laughs>
Tablet oynasam mı be?
Biraz bak bakalım içinde neler var. Aslı.
Aslı.
Aslı. Aslı bu seni sayıklıyor. Aslı kız. Bir şey söyleyeceğim sana Aslı. Bu seni seviyor galiba be.
Aslı. Ben sensiz yapamam.
Ne diyor be bu?
Aslı.
Atalım bence ya. Atalım.
Kız barışın be.
Yok be.
Aslı.
Barışmak istemiyor musun? O zaman ne yapalım?
Atalım.
Uyanıyor uyanıyor.
Aslı.
Ha?
Aslı sen tableti niye böyle yaptın? Ben sana iPhone 10 Tab Ultra Pro Max aldım Aslı. Daha pahalı.
Bir dakika.
Ne yapıyorsun ya, tam kıracaktım.
Aslı bir şey soracağım dur. Markasını bir daha söyler misin?
iPhone 10 Tab Ultra Pro Max.
Bu nasıl bir marka be?
Pompa mı?
Ben de anlamadım. Ne diyorsun be?
iPhone 10 Ultra Pro Max siz bilmiyor musunuz? Bu en pahalısı bu. Yeni çıkanlarından aldım Aslı'ya. Aslı benimle barış Aslı.
Ya abi o da.
Aslı benimle barışmazsan ben de evi terk eder giderim.
Aslı tamam barış kız. Gitsin kız gitsin.
Hadi Arda
Git
Defolsun gitsin.
gidelim.
git git.
Git.
Hadi Arda biz Arda'yı alıp gidiyoruz.
Arda da Aslı, Aslı bırak.
Al.
Aslı gel. Sakin ol. Otur Aslı. Defolsun gitsinler.
Çabuk gidin evimizden. Yoksa sizi. Hadi görüşürüz pis.
Aslı sakın tabletini verme. Tableti bize kalsın.
Gitme gel Arda gidelim.
Pis fakirler. Kitleyim de gelmesinler buraya.
Oh be. Otur kız 2 dakika burada bir kahve de içemedik.
Oynasak mı be?
Ay Aslı hadi anlat kız. Ne yapacağız böyle?
Vallahi hiç bilmiyorum. Bu yerine hiç bilmiyorum.
He?
Acaba ben de çalışsam mı be? Para kazanıp elektrik faturasını ödeyebilirim.
Ay boş ver o fakir ödesin be.
Anam dur dur dur. Dur cebimden bir şey çıkıyor. Kağıt çıktı.
Evet.
Ödeme 1.000 dolar.
Aslı ne diyorsun?
Hayır. Para değil, 1 milyon elmas.
Nasıl ödeyeceğiz Aslı?
Hiç bilmiyorum. Galiba paranın...
Aslı bir aklıma fikir geldi. Acaba şu tableti mi satsak Aslı?
<laughs>
<laughs>
Çok iyi fikir.
Gerçekten çok iyi fikir değil mi?
Düşüneyim. Evet, çok iyi bir fikir.
Bence bunu hemen satalım. Ne dersin?
Evet. Evet.
Nasıl satacağız Aslı peki?
Peki satacağız da nereden satacağız?
Benim bildiğim bir telefon. Ay yine geldi bu be. Kapıyı aç be.
Ay geldi Aslı, kapıyı aç, gel kapıyı aç. Oha oha.
Aslı.
Kapıyı kırdım lan.
Arda'yla ben senden özür diliyoruz Aslı.
Aslı. Ah.
Lütfen bizi affet. Aslı lütfen.
Tamam seni affediyorum ama elektrik faturalarını öder misin?
Özür dileriz. Tamam öderim.
Kahve için.
Tableti beğendin mi?
Evet.
Biz tableti satacağız.
Ama bu pis fakiri atacağım.
Tamam ama bu da senden özür diliyor. Annesini babasını bulursak onu vereceğiz, tamam mı?
Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır Aslı haklı.
Annesini babasını bulana kadar burada kalsın.
Kerem.
Komiserim susun be, ne bir cırtlak sesiniz var ya.
Ne diyorsun be?
Sus! Aslı ben sana söz veriyorum, tamam mı?
Aslı. Hayır Aslı.
Hayır. Bu
Kerem.
Bak sana söz veriyorum.
arada ya.
Dur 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 dur.
Aslı. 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 Bu Arda'yı atsın.
Annesini babasını bulacağım, onu vereceğim.
Bu niye ağlıyor yine be?
Bak yine ağladı. Komiserim bir susun ya. Aslı bunun annesini babasını bulacağım, yarın evine götüreceğim, tamam mı?
Tamam.
Tamam anlaştık, gel Aslı.
Aslı bugün de kalmasın kız burada. Uy, her tarafı kokuyor.
Aslı. Aslı tek bugün kalsın, yarın götüreceğim söz, tamam mı?
Ay her taraf kokuyor be.
Komiserim susun size, yeter artık ya.
Ama kokuyor.
Yıkacağım onu.
Ay yıkayın o zaman orayı.
Arda hadi sen yat oğlum yat. Yat, yarın seni annene babana götüreceğim, bulacağım onları, tamam mı? Hadi yat, hadi iyi geceler.
Ama kokuyor Aslı bu.
Evet ya ben kokudan hemen götür.
Hayır kokmuyor, siz kokuyorsunuz komiserim. 3 aydır burayı besliyoruz.
Şimdi götürüyorum.
Ben mi?
Ama şu an gece geç oldu. Yarın söz götüreceğim Aslı, tamam mı?
Ya sen bilmiyor musun? Daha saate bak. Saat gecenin 9'u çok erken. Hadi.
Hayır geç oldu Aslı.
Aslı hadi barış kız.
Barıştık.
Barışalım Aslı, hadi gel barışalım.
Zaten barıştık.
Hadi gel barışalım gel.
Kerem biz zaten barıştık.
Olsun böyle sarılalım. Hadi komiserim bizim fotoğrafımızı çek komiserim.
Ay pislikler. O zaman hoşça kalın yapın. Hoşça kal.
Hoşçakalın.